Buraya girmişiz daha önce arkadaşlar. Şimdi arabamızın yanına gidelim. Arabamızı nereye park ettik acaba? Evet, şimdi gördüm. Çok ters yöne gidiyormuşuz. Gidelim golfümüzün yanına. Oh, koltuklara baksana ya. Oo. Çok iyi koltukları var. Recaro koltuk. Güzel. Evet, şimdi buradan görüyorsunuz temizlemişiz arkadaşlar. Bakın bu istasyonlar. Bunları gidip açtığınız zaman o harita, o toprak, o bölüm, yani şu mesela meteorlar bölümü, işte Malpot Vadisi, Mukara, ya bunlar Sifona falan, bunlar hepsi açılıyor. Bu eğer yani oraya gideceksiniz.